Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Türkiye'nin en çok sevilen çiftlerinden olan Kadir Doğulu ile Neslihan Atagül'ün yeni haberleri geldi arkadaşlar. Sizler için yeni bir haberlerden oluşan yepyeni videolarımı kanalımda sunuyorum. Arkadaşlar kanalımda aktif olursanız sevinirim. İşte Kadir Doğulu eşi Neslihan Atagül'ün Neslican Tay'ın hayatını anlatan filmde rol almayacağını açıkladı arkadaşlar. Neslihan projeyi kabul etmemesini gerekçeleriyle yapımcısına bildirdi. Ama yapımcı PR malzemesi olarak kullandı bunu dedi. Kadir Doğulu, Neslihan Atagül'ün bu projeyi kabul etmemesinin sebebi ise daha demiş ki Neslican Tay'ın acısı daha çok taze demiş. Bunu hayat film olarak kullanmak doğru çıkmaz demiş ve o filmde rol almayacağını açıklamış. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Sizler için özenle yaptım bu videoyu. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.